Hepinize merhaba. Bugün yepyeni değil, değişik bir Eren'le Tren'le karşınızdayım. Bugün bol hayvanlı bir vlog var fakat şöyle bir şey. Hayvanların eskiden bugüne nasıl değişti? Özellikle en sondaki hayvan bayağı ilginizi çekecek gibi. Yani hani ilk kanalla birlikte ne zamansa şimdiki hali, yani en yakın, şimdiye en yakınki hali nasıl, arasındaki fark, onu göstermek için bir vlog yaptım. Değişik oldu yalnız baştan söyleyeyim. Bazı kaçan, ölen, giden hayvanlar var. Onları da koydum. Hatta arkalarında duygusal müzik de var. Baktım YouTube'da prim yapan kanallar çok tutuyor. Dedim ben de bari ölmüş hayvanlarımın üstünden birazcık prim yapayım. Dediğim gibi onlara üzülecekseniz, ya ki üzüleceksiniz zaten biliyorsunuz gidenleri. Bir tane zaten, yanlış hatırlamıyorsam bir tane ölen var. O da zaten acı kaybımız Jamie. Neyse o falan da var. Dediğim gibi baştan üzülecekseniz hani ona göre hazırlıklı olun. Ama dediğim gibi sondaki hayvanı kesinlikle kaçırmayın. Başka söyleyeceğim. Bu arada bütün hayvanlar yok. Mesela çakıl yok. Neden yok? Çünkü çakılın hani ilk haliyle şimdiki hali arasında çok bir fark olmadığı için yok. Bazı kediler de yok. Çoğunluğu yok kedilerin. Sadece elimde görüntüleri olanları koyabildim. Olmayan kedileri de hani kaçtı, öldü falan sanmayın. Görüntüsü olmadığı için koyamadım onları. Kanalla birlikte gelenlerin çoğunu koydum. Neyse söylemeyeyim, isim vermeyeyim ya, zaten spoiler verdim. Bu kadar. Şimdi sizi kısa filmimize alıyoruz. Görüşürüz. Bir sonraki konumuz. Bunun hala adı yok. Şu ana kadar 3 isim talebi geldi fakat daha çok bekliyorum. Böylelikle hepsini toplayıp aralarından isim beğenebiliriz. Tamam dur. Sakin sakin. Butters çok... Elleri... Butters çok yabanileşti. Çok eve gelmiyor. Geldiğinde de mama yiyor. Anam. Vallahi Outlast'ım. Butters ne yapıyorsun kızım? Butters dana dana, koca bir dana, koca bir dana bebek, gördüğünüz gibi hiç gelmiyor. Bunun da adı yok. Heh. Bunun da adı yok. Bunun adı Duman olabilir. Bunun da adı Ghost. Jon Snow'un Game of Thrones izliyorsanız Jon Snow'un kurdunun adı. Bu su var. O yüzden benim yavru kedilerim hep düşüyor. Ghost, Ghost. Gel oğlum. Bu da Jon Snow. Sanırım az önce odaya bir yere tuvaletini yaptı. Şu an çok pis.
Kendisi bizi gözleriyle tavladı. İlk gördüğümde bunun da fotoğrafları var. Bulursam onları da koyarım. Selam. Merhaba. Robin. Ama öyle bu ışığı yiyince mi oldu Robin? Niye öyle zombi gibi durdun? Tipe bak Allah'ım. Kafayı. Kız normal dursana. Delirdi. Delirdi benim kızım. Yeni üyemiz. Bunun adı da Ygritte. Şey izliyorsanız, Game of Thrones izliyorsanız isimleri tanıyor olmanız gerek. Jon Snow'a kardeş gelmedi. Kertme, beşik kertmesi geldi diyelim. Bu su... Kız sen çıkmıştın. Pis primci kamera karşısına çıkmak için neler. Ne oldu kıza? Söyle. Ne istiyorsun? Gördüğünüz gibi bunlar da ailemizin 7 üyesi. Yeni üyesi, 7 üyesi değil, yeni üyesi. Az daha 3 tane daha doğursaymış 7 üye olacaklarmış. Kış da geldiği için bunlar artık iyice yalaka. Sırf kucaktan inmek istemiyorlar çünkü üşüyorlar. Çok seviyorum. Ve bu dünyanın en güzel kedisi şu. Hep istiyorsunuz kendisini, Jamie, bizim kolsuzumuz. Kolu kırılmıştı bunun, sonra damarlar. Kendisi bana çok aşık. Devamlı böyle devamlı ilgi istiyor. Acaba acıyı paylaştıkça mı azaltıyorum, ne yapıyorum? Odaya girme dediler bana. Ben tabii direkt anladım, ben anlamaz mıyım onu? Bir girdim, cansız cansız yatıyor orada. İşte bütün sebebi bu zibidi. Ben şu an ekrandan bize bakıyorum çünkü Yeti'yi tam ekrana bakar şekilde göstermek istiyorum. Bu var, bu var. Ve karşınızda Jax. Birazcık çok bağırıyor. Kendisi şöyle, ben birazcık dudak tiryakisi. Al bunu küçükken kocaman bu hale getir. <coughs> Allah! <laughs> Karşınızdayız. Ama bu sefer trene kaçak yolcu binmiş. Al bunu besle anne sütleriyle bilmem nelerle. E tabi kolay değil bunlar. Tek... Umarım eğlenmiş, beğenmiş, <laughs> duygulanmış, hüzünlenmişsinizdir. Eskiler, bu aralar eskilere bir dönüş var. Önce bir ilk videodan bu videoya hepinize merhaba, hepinize merhabalar, nasıldım Nasıl oldum gibisinden çok değiştin diyenlere ithafen bir önceki videoyu yapmıştım. Boğazım düğümlendi. Şimdi bu hayvanlarla bir ilgili bir video yapayım İstedim. Zaten hayvanları çok istiyorsanız en azından böyle bir karşınıza çıkarayım dedim. Yakın bir zamanda inşallah onlarla birlikte tekrar bir vlog çekeriz. Yeni gelen giden olmayınca hayvanlarla da pek bir vlog çekesim gelmiyor. Ya da şey yapabiliriz, bir ev turu, ne bileyim işte yorumlarda belirtirsiniz bana bunları. Dediğim gibi umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.